Evet, hakemin düdüğüyle maç başladı. Amasyaspor'umuza 90 dakika boyunca oynayacağı maçta başarılar, başarılar. Evet, seyirciler her zaman olmuş olduğu gibi hiç susmadılar, susmuyorlar, susmasınlar dendi. Evet, sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem taraftarı. Evet, tekrar maça dönüyoruz. Evet. Neuhausen suçovaları bunlar da. <laughs> Evet, Neuhausen seyircileri, evet.
Kann nix, der kann nix.
Evet sevgili seyirciler, atağımız fakat Alper Yılmaz, Ahmet Yılmaz kardeşler. Aferin Ahmet Yılmaz. Bravo, bravo, bravo. Bayram Koç. Alper. Alper vurdu fakat. Evet, Fırat Tartı sevgili seyirciler. Fırat Tartı topu kaptı. Evet, Fırat kimi görecek? Fırat. Ceza sahasının içinde Alper. Alper Yılmaz. Mito. Elias. Ahmet Yılmaz. Elias. Elias'ın kontrolünde. Evet sevgili seyirciler, Elias. Elias. Korner. Korner atışını Sedat Ablak kullanacak. Yani lakabı Mito. Mito, Mito. Ceza sahasının içinde 5 tane Amasyasporlu oyuncu var sevgili seyirciler. Hadi, hadi Yanek, Yanek, Yanek. Evet, evet. Bu takım bizden bir klase aşağıda oynuyor. Yani Kreisliga'da oynuyor. Biz bizden bir iki yukarıda oynayanları eledik. Ya bu takıma da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Hafife almamak lazım. Çünkü biz bizden yukarıda oynayanları eleyip buralara kadar geldik. Bunlar da başaracak. Başarmak ister tabii ki de ama inşallah başaramayacaklar. Yanek, Ahmet Tartı, Ahmet, Ahmet, Ahmet sevgili seyirciler ceza sahasına girdi, girdi. Neuhausen oyuncu faul atışını kullanacak. İçeride 4 tane Neuhausen'lı oyuncu var. Aferin Franz Zerhuse. Bravo, bravo, bravo. Evet. Amasyaspor'un taraftarı hiç, hiç susmuyorlar sevgili seyirciler. Hiç, hiç, hiç.
Ayın 18'inde Türkiye'deki yeni Amasyaspor'umuz Play-off liginde Kayseri Kadir Has Stadı'nda Bartın Spor ile karşılaşacak. Bu maçta Amasyaspor'umuza başarılar diliyoruz. Fol destek Almanya'dan sevgili seyirciler. Fol, fol, fol. Desteğin ne kadar varsa fol destek veriyoruz Amasyaspor'umuza yenmesi için ve finali oynaması için. İnşallah finale kalırsa ben de o maçta olacağım diye düşünüyorum. Evet sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri, her iki takımın da seyircileri. Faul atışını Sedat Aplak kullanacak. Evet. Yanek, Yanek, Yanek bir dokunsa, bir dokunsa, bir dokunsa neler olacak, neler, neler olacak, neler. Ama Yanek bugün oynadığı muhteşem futbolla tamam, bir dahakine diyelim, bir dahakine. Bayram Koç ikilisi, aferin Sefa Oral, bravo, bravo çocuklar, aferin. Böyle, böyle, böyle mücadele edin. Yok, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek, bu gelecek. Nein, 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 nein. Koç kırmızı kart gördü sevgili seyirciler. Amasyaspor rakibi karşısında 10 kişiyle oynuyor. Bir ilk yarının son 1-2 dakikası, evet. Ama biz onlardan gerçekten iyi oynuyoruz. 10 kişiyle de bu maçı alırız diyorum biz. 10 kişiyle de bu maçı alırız. Alırız, alırız. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Neuhausen takımı 0, Amasyaspor takımı 0 sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Ama Amasyaspor ikinci yarıya 10 kişiyle mücadele edecek rakibi karşısında. Ama bu işi başaracağımıza inanıyorum. Böyle oynarsak, evet.
Evet sevgili seyircilerim, AMASYASPOR taraftarı da üzgün ama üzgün olmak bir şey çözüm vermez. Ya yeni ama içeri girişimiz 0-0. İlk yarıda gol yemeden içeri girdik. O güzel. İkinci yarıya 10 kişi oynayacak takımımız. Bu arada hocanın çok gaz vermesine bağlı. Yani hoca öyle bir yükleyecek ki takıma. Yani o şekilde bu takımı mı yeneriz ve yarı finale yükseliriz diyorum ben. Evet. Her iki takım da sahaya çıktılar. Bakalım ikinci yarıya nasıl bir oyun şekli, şemaliyle oynayacaklar. Tabii ki Neuhausen takımı her zamanki gibi bildiğini oynayacak. Ne yapacak? Ama bizim takım önemli. Hoca, öğretmen ne taktik verdi? Çok merak ediyorum. Bu maçı alacak güce sahip bizim takım diye düşünüyor ve bu maçı alırız diyorum. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başladı. İkinci yarıda Amasyaspor'umuza gerçekten zor olacak ama başarılar, başarılar, başarılar diliyorum. Evet, hadi bakalım. Elias. Elias. Rot, rot, rot. Tönis. Tönis'ten. Aferin Deniz, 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 Deniz sevgili seyirciler açıktırdı fakat olsun. Bu olacak, bu olacak, olacak, olacak sevgili seyirciler. Aferin, aferin. Evet, Amasyaspor'un gençleri, Amasyaspor'un taraftarı hiçbir zaman susmadı arkadaşım. Aferin, aferin Amasyaspor'un taraftarlarına. Neuenhaus takımı tehlikeli. Evet, tehlikeli atak. Aman olmasın. Aman, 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 aman. Aferin Frans, aferin, aferin Frans, aferin ya. Tönüs uzaklaştı kardeşim onu. Hadi yani. Hadi Tönüs'ün ayaklarında, Tönüs'ten onlar yapamadılar. Biz yapalım sevgili seyirciler. Biz, biz, biz. Neden olmasın? Bu işler hep iyi oluyor. Atamayana atıyorlar sevgili. Leylekler gösteri yapıyorlar sevgili seyirciler. Leylekler gösteri yapıyorlar. Evet.
Uf, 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 uf. Direkten dışarı çıktı sevgili seyirciler. Yanek. Ahmet Yılmaz. Hadi Ahmet'im. Yılmaz. Aferin Ahmet Yılmaz. Az kaldı. Deniz Bart. Aferin Deniz. Deniz Bart. Ah, çok güzel. Çok güzel. Bravo Deniz. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Markus. Elias. Yanek. Kalabalıklaştı. 5, 6, 7 tane var. 20 numaralı oyuncuya verdi. Aman vurdurmayın çocuklar. <laughs> Dedim ki vurdurdular. Adeta direğe yaladı sevgili seyirciler. Adeta direğe yaladı, yaladı, yaladı. Evet, topun başında 3 tane oyuncumuz var sevgili Amasyaspor'un sevgili seyircileri. Kim kullanacak? Deniz, Mito, Alper Yılmaz üçlüsü. Bakalım topun başında. Ah, geçmiş olsaydı çok tehlikeli bir bölgeye gidecekti fakat Neunhausen'de oyuncuya çarptı. Tekrar Sefa Oral. Sefa Oral. Evet, Yanek bir kafa vuruşu yaptı sevgili seyirciler. Ama top avuta çıktı. Alper Yılmaz uzun gördü kardeşini, uzun gördü fakat ne oldu? Fakat ne oldu hakem ya? Niye sen böyle yapıyorsun? Yani ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Yani.
Er spielt den Ball und Was ganz, ganz klar für Gelb.
Yani. Mama var, mama yen mi? Allah, o kadar da değil yani. Allah'ım ya Rabbel Alemin ya. Oyundan çıkan oyuncu Ahmet Yılmaz. Oyuna giren oyuncu Tobias Möllmann. Evet. Tobias Möllmann'a oyunda kaldığı süre içerisinde başarılar, başarılar, başarılar. Hadi Tobias'ım, sen bir şey yaparsın diyorum. Sefa'dan Möllmann'a. Hadi Möllmann. Hadi yavrum benim. Hadi Möllmann. Hadi Möllmann. Penaltı, penaltı. Ve gol, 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 gol. Ve gol sevgili seyirciler. Ve gol Tobias Möllmann. Oyuna girer girmez golünü attı sevgili seyirciler. Evet, evet. Çıldırmamak elde değil. Evet, sevinmemek elde değil. Evet, gerçekten muhteşem bir gol attı sevgili seyirciler. Oyuna girer girmez Tobias Möllmann'ımız muhteşem bir aşıtma vuruş yaparaktan kaleciyi avladı. Kaleciyi avladı sevgili seyirciler. Aferin, aferin Tobias Möllmann. İşte bravo, bravo, bravo. Ağlayasım var sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler. Bu kupa maç. İnşallah, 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 inşallah.
Tobias Möllmann'ımız oyuna girer girmez ilk topla buluştu. Kalecinin hatasını affetmedi. Kaleci öne açılmıştı. Tobias Möllmann'ımız da aşırtma bir vuruş yaparaktan Amasyaspor'u 1-0 öne geçiren golü kaydetti sevgili seyirciler. Evet, haydi Amasyaspor'um, hadi yavrum. 10 kişi, 10 kişi daha güzel oynuyorsunuz. Daha güzel oynuyorsunuz sevgili seyirciler. Amasyaspor'un oyuncuları. Evet. Evet. Amasyaspor taraftarı da çıldırdı sevgili seyirciler. Evet. Bravo, bravo, bravo. Oyuna başlayacak olan Neuenhausen'li. Evet. Hadi Möllmann'ım. <laughs> Yavru. Deniz Bart. Deniz Bart. Hadi Deniz'im. Hadi Möllmann. Hadi Möllmann. Hadi Möllmann'ım. Hadi Möllmann'ım. Möllmann cezasına ortaladı. Evet. Ah. Deniz Bart düştü. Evet. Sefa Oral'ın gelişi güzel vuruşu. Ama Sefa Oral. Bravo. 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 Sefa Oral. Gerçekten. Gerçekten bravo. Evet. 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 Möllmann. Evet. Deniz Bart. Nummer 20, Nummer 17, Neuenhausen oyuncular. Karşılayan Elias, Markus. Markus hala top Markus'un kontrolünde. Evet. Aman orta yaptırmayın çocuklar, aman aman vurdurmayın, vurdurmayın, vurdurmayın dedim ben size ya. Ah. Son 10 dakikada beraberliği yakaladılar. Neuenhausen 1, Amasyaspor 1 sevgili seyirciler. Ama biz bu takımı öyle de yeneceğiz, böyle de yeneceğiz. Evet, öyle de yeneceğiz, böyle de yeneceğiz. Mito biraz önceki gibi kullan. Hadi. 3 tane Amasyasporlu oyuncu görüyorum. Ceza sahasının oralarda. 4-5 etti. Hadi Mito. Çok güzel. Tönis. Tönis. Evet. Hadi. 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 Gol! Gol sevgili seyirciler. Gol, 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 gol sevgili seyirciler. Ben bunu sayıyorum. Ben bunu sayıyorum.
Tobi, Tobi! Hey!
Gol ya, gol, gol. Ya ne güzel atmışık. Son dakikada 2-1 ya. Turu geçmiştik ya. İnşallah bu turu geçeceğimize delalet sevgili Amasyaspor'un sevgili muhteşem seyircileri. Hadi çocuklar, bu size güç, güç. Şu anda uzatma dakikalarını oynuyoruz büyük bir ihtimalle. Son dakika, letzte Minuten. Evet.
Havaldırma, havaldırma Markus. Aferin Franz Zerhusen, aferin. Ve hakem 90 dakikanın 1-1 olduğunu söyledi. Çalmış olduğu düdükle maç penaltılara gitti. Direkt penaltı atışları kullanacak her iki takım da. Bakalım kim kazanacak? Kazanan taraf inşallah biz oluruz diyorum.